Ya oğlum, ya oğlum sana mı kızıyorlar la? Değil mi? Gel bak bak, arada tel var oğlum. Tamam mı? Arada tel var, gel bir koklaş gel. Gel kurt baba. Kurt baba gel. Gel oğlum gel. Gel. Beni yıkacak. <laughs> Kamerayı neydin devirdin lan dürzü. <laughs> Vay dürzü vay. Kurt baba. Kurt baba. <laughs> Beni yıkacaktın lan dürzü. Kameradan ne istiyorsun yani? Yumruk atıyorsun kameraya. He? <laughs> Fırsat. Fırsat baba. Aman oğlum ayağını çek. <laughs> Ayağını tutar lan. <laughs> Oğlum tel var lan, tel, tel. Arada tel var, tel tel. Tamam kızım, tamam tamam. Dur. Gel kurt baba. Kurt baba. Oğlum arada tel var diyorum lan, tel tel. Niye yanaşmıyorsun? Hı? Gel. Gel bak. Hı? Gel. Hadi.
Bugün yanımda kameraman yok arkadaşlar maalesef. Demden Yaman'ın yaptığı hareketlere bakaraktan bir Yaman'ı Aykız'ın yanına bir daha Yaman'ı da yaklaştırmayı düşünüyorum. Bir de buna bakalım. Hepsine baktık. Yavaş yavaş yanına gidelim Aykız dışarıda. Dur bekle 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 bekle. Bekle öyle yanına gidilecek köpek değil o, dur. Dur oğlum dur. Allah Allah. Dur oğlum. Hayır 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 hayır. Dur arkandan tutar oğlum dur. <laughs> Bu sanıyor ki normal köpek. Arkanı dönme oğlum. Oğlum bak. Bildiğin köpek. Hayır dur dur boza. Arkadaşlar bakın. Bu bilmiyor. Bir dişi normal yaklaşırım sanıyor ama o direkt arpadan yapışıyor. Tutuyor, gördün mü Yaman? Sıkıntılı oğlum bu. <laughs> Oğlum, tutacak oğlum, bu tutacak. <laughs> Bu bildiklerin değil, dur. Ay kız. Dur kızım dur. Dur. Dur kızım dur. Vallahi Yaman bu bildiğimiz dişilerden değil bak oğlum. Getirdim ama senin sıkıntı yani bu. Arkanı dönme. Arkanı dönme oğlum. Arkanı dönme. Kumu niye dağıtıyorsun kumu? <laughs> Arkayı dönme. <laughs> Allah'tan Yaman'ı boş bırakmamışsın. Vallahi bilmiyor ki, gidiyor. Patır kütür gidiyor. Hayır. Aha yaka kurtardık. Oğlum gideceksin gideceksin. Kim buraya gideceksin? Haberin yok. Vallahi haberin yok. Kim buraya gideceksin? Dağıtma kumu. <laughs> Kumu neye dağıtma oğlum dur. Bana arkadaşlar şuraya yaklaştırdım. Zincir mesafesinde şimdi bak dalmaya gelir hemen dürzü. Dur bakalım. Oğlum fazla çekme bak. Fazla çekme beni. Arkanı dönme o tarafa. <laughs> Şimdi kokusunu alıyor. Gel ben biraz da yukarıdan yaklaşacak gel. Gel.
Oğlum hemen tutacak lan, tutacak lan. <laughs> Gel. Gel gel gel. Sıkıntılı oğlum o, sıkıntılı vallahi sıkıntılı. Dur. Aman deli kız şey. Ay kız dur. Dur kızım. Oğlum kumu dağıtma kumu. <laughs> Dur tamam tamam. Yaman yaman. Tamam. Gel bak ay kız ay kız ay kız. Aha arkadaşlar. <laughs> Oğlum arkadan tutturacaksın, arkayı dönme diyorum daha. Ama yok yok gel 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 bu. Ona bir şey, bu sıkıntı oğlum. Vallahi sıkıntı. Bu erkek mürkek demiyor yani. Dur. Allah'tan bize çökmüyor yani. Bir de öyle şey var. Ki Allah'tan öyle bir huyu yok yani. <laughs> Vay Yaman gitme oğlum gitme. Hadi, hadi gidelim. Hadi gel. Gel Yaman gel. Gel oğlum gel. Sıkıntı gel. Gel. <laughs>